Merhaba merhaba. Enflasyon haftasına hazır mısınız? Bu videoyu izleyen hazırlanır. Zira bu videoda yok yok. Öncelikle enflasyonun Temmuz'da da yüksek çıkması bekleniyor. Hemen emekliye zam da geride kaldı ya, yüksek çıkabilir diyebilirsiniz. Ya da tabi onca zammın, onca vergi artışının sonucu ne olacaktı ki Melda Hanım da diyebilirsiniz. Evet, bunun sonucu nedir normalde? Enflasyon yükseliyorsa faiz artar ve enflasyon ne kadar yükselirse döviz kuru yani dolar üzerindeki baskı, basınç da bir o kadar artar. Siz deyin düdüklü tencere, ben diyeyim su dolu kap. Şu ana dek ne yaşadık, bununla başlayalım. Ne yaşamadık ki diyerek. Bir kere piyasalarda kapkara bir cuma yaşandı. Borsa İstanbul sert düştü. Dolar yükseldi. Sadece bizde değil, yurt dışında da kırmızılar yandı. Yandı yandı söndü. Alev alev. New York borsasında kayıplar %2'yi aştı. Bazı büyük şirketlerin hisseleri tarihi düşüşler yaşadı. Dolar endeksi 103 puanında altına gevşedi. %1'den fazla düştü. 4 ayın dibini gördü. Amerikan 10 yıllık tahvil faizi %3,8'in altına dek sarktı. Bu 8 ayın en düşüğü. Altın sert yükseldi, rekora yaklaştı, ardından biraz duruldu. Şimdi altında ne bekleniyor? Peki ne oldu da piyasalar böyle alarm zillerini çaldı? Alarm zilleri yandı yandı söndü. Düşüşler gelecek haftaya da taşınır mı? Yoksa kara cuma, sert cuma geride mi kalır? Gelin hem başlık başlık piyasaları değerlendirelim hem de gelecek haftanın gündemine bakalım. Başlayalım mı? Başladık bile. Cuma günü yaşanan düşüşlerin birkaç önemli nedeni var. Öncelikle Cuma'nın gelişi Perşembe'den belliydi. Nasıl mı? Perşembe Japonya Merkez Bankası faizini 0,15 puan arttırıp %0,25'e çıkardı. Dolardan yene geçiş ne kelime, geçiş ne kelime, kaçış oldu. Akın akın. Carry Trade'in merkez üssüdür biliyorsunuz Japonya. Onun için bu noktayı takip etmeli. Hem dolar için, dolar TL için hem de faizler için. Bu nokta önemli dedik. Malum Orta Doğu'daki kriz de var. Hamas lideri İsmail Haniye'nin öldürülmesi manşetlerde. Tabii gerilim devam ediyor. İşte hafta sonu yaşanabilecek gelişmelerden korkan yatırımcılar da güvenli limanlara koştu ya da nakde geçti. Bu da değer kayıplarının şiddetini arttırdı. Sky News Arabia'nın haberine göre İran 12-13 Ağustos arasında İsrail'e misilleme yapmayı planlıyor. Eğer bu iddia doğruysa jeopolitik riskler haftalarca diri kalacak demektir. Kime yarar, kime zarar? Tabii ki insanlığa, barışa büyük zarar. O kesin. Ama piyasa açısından tabii ki altına yarar diyebilir miyiz?
Takipteyiz. Bir anlamda yen unsurunu söylemiştim. Diğerlerini de anlatacağım. Sert Cuma adına diğer bir neden de Amerika'da Amazon ve Intel'in bilançolarının beklentilerin altında gelmesi. Özellikle Intel için durum hiç de iyi değil. Hemen hemen herkesin bilgisayarının işlemcisi olan, yani bir anlamda herkesin evinde olan marka Intel 2024'ün ikinci çeyreğinde 1,6 milyar dolar zarar açıkladı. Büyük çip yatırımları bu zararın önünü açtı. Intel hisseleri bir günde %26 düştü. Yani çakıldı. Intel için 50 yılın en kötü günü yaşandı diyebiliriz. Yarım asır, 50 yıl. Şirket şimdi 10 milyar dolar tasarruf etmek için 15 bin kişiyi işten çıkarmayı planlıyor. 15 bin kişi. İşte bunlar cuma günkü satışların iki nedeni, başta yen demiştik, üç nedeni. Ancak ipi çeken Amerika'da açıklanan tarım dışı istihdam verisi oldu. İpi çekti. İstihdamın Temmuz'da 179 bin artması beklenirken 114 bin arttı. İşsizlik %4,1 beklenirken 4,3 çıktı. Ortalama saatlik kazançların %0,3 yükselmesi öngörülürken %0,2 yükseldi. Diyeceksiniz ki Melda Hanım, bunlar iyi veriler değil mi bugüne kadar hep anlattıklarınız? Hep bunları beklemiyor muyduk zaten, değil mi? Sonuçta enflasyonda düşüş sinyali veriyor. Aslında doğru ama bu kez başka bir risk doğdu. O da ekonomik büyümede sert iniş ihtimali. Hem de kemerleri bağlamadan, o ikaz uyarısı gelmeden, kaptan uyarmadan. Zaten VIX, yani bir anda beliren küresel korku endeksi de bir günde %25 sıçradı. Endeks değil, neredeyse korku filmi yaşattı. Üstelik tek bu da değil. Amerika'da resesyon göstergesi olan Sahm kuralı durgunluk göstergesi de resesyona işaret ediyor. Nedir bu? Gösterge daha önce 11 kez bu sinyali vermişti. Onun da resesyon yaşanmıştı. Eski FED ekonomisti Claudia Sahm tarafından oluşturulan bir endeks bu. Ve işsizlik oranlarının 3 aylık hareketli ortalamasına bakıyor. Ve Fed'in faiz indirim beklentisi Eylül'de 50 baz puana çıktı mı? Çıktı. Hatta 78'lere de dayandı. Peki dünya devi bankalar ne bekliyor? Bank of America Fed'den Eylül'de 25 baz puan faiz indirimi beklerken JP Morgan hem Eylül hem Kasım ayında 50 baz puan, Goldman Sachs Eylül, Kasım ve Aralık'ta yani 3 kez art arda 25 baz puan ve Citibank Eylül ve Kasım'da yarım puanlık faiz indirimi yapmasını bekliyor, öngörüyor. Malum bizim gibi merkez bankalarının aksine Fed'in iki görevi var. Neydi? Biri enflasyonu düşürmek bizimki gibi, diğeri istihdam piyasasında dengeyi sağlamak. Bu zamana kadar istihdam piyasası neydi? Hep canlıydı. Ama enflasyon düşmüyordu Amerika'da. Şimdi enflasyon düşerken istihdam piyasasını vuruyor. Tek atışta üstelik, değil mi? Olimpiyat Sporcumuz gibi. O nedenle bir sonraki hamle faiz indirimi olacak. Ancak bu veriler görüldüğünde Fed'in Ağustos'ta faiz indirmeyerek hata yaptığı düşünülmeye başlandı. Çünkü bir sonraki toplantı 18 Eylül'de. Yani daha 1,5 ay var. Bu sürede çok ama çok şey değişebilir. Bu dünya koşullarında ve dijital iletişimde. Geleceğim oraya da. Ekonomide durgunluk riski büyüyebilir ve Fed de öyle kolay kolay olağanüstü toplanıp faiz değişikliği yapmaz. Malum. Geçelim bizim borsaya. Borsa İstanbul'da aylardır bir sıkışma var. Dar bantta kısa paslaşmalar da diyebiliriz. Bir 10.300'lere düşüyor, bir 10.000'leri geçiyor. Cuma günü %3 kayıpla 10.473 puana çekildi. Hatta genelinde kayıp %4'ü buldu. Şu an borsada 10.200 puan destek konumunda gözüküyor. Bizim borsamızda dışarının etkileri hissediliyor ama kendine has olumsuz durumlar da var tabii. O da şirket bilançoları. Bu nokta önemli. Çoğu şirket beklentinin altında bilanço açıklıyor. Enflasyon hesaplaması etkisi de. Bunlar yetmezmiş gibi bir de Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu BTK Instagram'a erişimi ne yaptı? Engelledi. Fişi çekti. Dünyada Instagram'a erişimi engelleyen kaç tane ülke var? Kuzey Kore, Çin, Rusya, İran. Bir de biz. Belki doğrudan etkisi olduğu düşünülmeyebilir ama algı olarak epey bir olumsuzluk yarattığını söyleyebilirim. Önümüzdeki döneme bakacağız. Kapanmanın rakamlarla maliyetine gelince, Elektronik Ticaret İşletmecileri Derneği Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Emre Ekmekçi, Türkiye'de toplam e-ticaretin içindeki %10'luk kısmın sosyal medyada gerçekleştirildiğini belirtiyor. Ekmekçi, influencer trafiğiyle birlikte günlük 1.9 milyar liralık bir e-ticaret hacminin etkilenebileceğini öne sürüyor. 1.9 milyar liralık bir fatura ve bu yalnızca bir günlük fatura. Kaç güne dönüyor onu hesaplayın. Ve burası yalnızca influencerların kıyafetimin linki altta dediği bir alanda değil. Öyle algılamayın lütfen. Esnafın kepenginin kapanması diye de düşünün lütfen. Ülkeye gelsin diye yollarını o gözlediğimiz güller döküp bizzat ödeyeceğimiz onca faizi de verdiğimiz yabancı yatırımcı penceresinden de Instagram'a kilit olayına bir bakın lütfen. Instagram haberiyle geçelim borsaya. Borsada sanayi endeksleri kötü günler geçiriyor. Cuma Tofaş %5 değer kaybetti. Tüpraş %3 düştü. Yüksek faizin olumsuz etkileri özellikle sanayi hisselerinde net görülüyor, hissediliyor. Neden?
Çünkü hem ihracat tarafında hem iç satışlarda sorunlar vardı ondan. İhracat Temmuz ayında rekor kırdı. Evet, 22,5 milyar dolara yükseldi ama TİM Başkanı, İhracatçılar Meclisi Başkanı Mustafa Gültepe diyor ki Türkiye'de üretim maliyeti çok yüksek. Şu an en ucuz şey dolar. Daha ucuz bir ürün yok. Rekor kırıyoruz ama karlılık düşük. Kazanmıyoruz diyor. Konkordatolarda yıl sonuna kadar 2 kat artış bekliyoruz diyor Gültepe. Gültepe kısaca düşük kurla maliyet baskısı altında olduklarını söylüyor. İşte borsada sanayi şirketlerinin yaşadığı sorunlardan bir tanesi bu. Maliyet baskısı. Ürünün satış bedeli dolar üzerinden ama maliyetler sürekli döviz kaynaklı, işçilik maliyeti ve peşi sıra TL bazlı artıyor. Bu da ne yapıyor? Karlılığı eritiyor. Yeni yatırımların önüne geçiyor. Bir de müşteri kaybediyorlar. İç satışlardaki sorunlarsa tamamen faizle ilgili. Hizmet ürünleri dışında talep iyiden iyiye azalıyor. Bu zaten istenmiyor muydu Melda? İsteniyor ama etkilerine bakalım. Otomotiv pazarı Temmuz'da %17,5 daraldı. Ard arda dördüncü düşüş oldu bu. Ard arda dördüncü ay. Ama ilerleyen aylarda otoda satışların daha da sert fren yapması bekleniyor. Otoda öne çekilmiş bir talep vardı. Biraz onun ekmeğini yediler açıkçası. Ancak yılın ikinci yarısı için beklentiler çok daha kötü. Yani kampanyalar yıl sonu yaklaştıkça daha da agresifleşebilir. Beyaz eşya satışları Haziran'da ne kadar düştü biliyor musunuz? %20. %20. Üstelik düğün sezonunda olmamıza rağmen. Hani denir ya, bunlar henüz iyi günler. Umarız yanılırız. Geçelim dolar TL'ye. Dolar endeksinin düşmesine rağmen dolar TL yükseldi. Cuma günü bir ara 33 lira 30 kuruşun üzerini test etti. Ne demiştik? Japonya carry trade demiştik değil mi? Bu hafta dolar TL %0,69 arttı. Bu da artış mı Melda diyebilirsiniz ama dikkatle takip edelim. Orta Doğu'da tansiyonun yükseldiği bölgeye malum çok yakınız. İster istemez oradaki sorunlar iç piyasada da riskleri artırıyor. Bunun için siyasetteki açıklamalara da dikkat kesilmeyi sürdürüyoruz. Kurdaki yükseliş biraz da bu gündemin etkisiyle gerçekleşti. İçeride vatandaşlar 3 hafta sonra döviz alımını bıraktı. Sizlere aktarmıştım. 397 milyon dolarlık satış yaptılar. Şirketlerse 3. haftada da almaya devam ediyor. Ekrandaki grafikte vatandaşın ve şirketlerin haftalık döviz alım rakamları görünüyor. Soldaki vatandaşın, sağdaki şirketlerin alımları. Bu arada dövizi hareketlendirebilecek bir gelişme daha var. Kur korumalı mevduata stopaj getirildi. Zaten yeni yıl itibariyle Türk lirasından kur korumalı mevduata geçiş kaldırılmıştı. Sadece dövizden ve altından geçilebiliyor. O da zamanlaması uygunsa. Şimdi kazanca vergi uygulanacak. Üzerine bu geldi. 6 ay ve daha kısa KKM'lerde kazancınızdan %7,5 oranında kesinti yapılacak. 100 liranın 7,5'u vergiye gidecek.
Bir önceki haftada faiz oranı düşürülmüştü, hatırlayın. Şimdi insanlar KKM'den uzaklaştırılmaya çalışılıyor. Hazır döviz düşükken, kasayı da sağlamlaştırmışken bu hareket, bu adıma geçildi. Peki çıkış ne zaman tamamlanır? Profesör Doktor Hakan Kara Hoca'dan bir örnek vereceğim. Hakan Hoca'ya göre KKM son haftalardaki hızıyla çözülmeye devam ederse bir yıl içerisinde büyük ölçüde tasfiye edilmiş olacak. Ama Hakan Hoca diyor ki kara leke olarak da yakın tarihimizde, ekonomi tarihimizde duracak. Peki yatırımcı ne yapmalı? Para nereye gidecek bu durumda? Mevduat faiz oranı da eskisi kadar yüksek değil. Bankalar %40'a indirmeye zorluyor. Buna çalışıyor. 50'lerin üzerinde yüksek faiz oranını bulan insan mutlu oluyor, çok az. Borsada hisseler de yükselmiyor. Hatta kayıp yaşanıyor. Ne oluyor dedirtiyor. Altın belli bir kazanç sağladı, duruyor. Bunca jeopolitik riske rağmen hani gitti geldi bundan sonra. İnsanlarda artık bu seviyeden girilir mi altına kaygısı da var mı? Var. İşte bir yandan da KKM'de bunun yapılması bakalım dolara olan ilgiyi nasıl etkileyecek? Bence bir risk olarak önümüzde duruyor. Hadi bakalım. Takipteyiz. Böylesi bir tabloda hal böyleyken yurt içi piyasalar haftaya nasıl başlar? Aslında cevap vermesi güç. Biraz da hafta sonu, yani şu yaşadığımız saatlerde Orta Doğu'da yaşanacak gelişmeler etkili olacaktır. Haber akışını takibe devam. Tansiyon düşerse borsada alıcılı bir başlangıç olabilir. Ama tansiyon daha da artarsa yine satışların yoğunlaştığı bir tablo izleyebiliriz. Pazartesi günü enflasyon verisi açıklanacak. Öylesine bir kritik. Çünkü 3'ü neydi? Cumartesiydi. Onun için ilk pazartesi açıklanacak. Ekonomi yönetimi zaten bu veri için bir süredir farkındaysanız ne yapıyor? Piyasayı hazırlıyor. Bekleyin, geliyor diyor. Çok net. Enflasyon yüksek gelecek. Aylık %4'ü aşacak. Piyasa katılımcıları anketinde bile tahmin neydi? %2,77. Ama bu anket tabii biraz önceden yapıldığı için son vergi artışlarını içermiyor. Sepette yok. Ne oldu Temmuz'da peki Melda Hanım? Ne olmadı ki? Benzin ve akaryakıta vergi geldi. Sigara, alkol zamlandı. Elektrik zamlandı. Bunlar enflasyona yansıyacak mı? Yansıyacak. Önceki günde doğalgazı zamladılar. Bu da gelecek ay etkisini gösterecek aslında enflasyon sepetinde. Asgari ücret arttırılmamışken vergiler artırıldı. Hükümet bütçedeki açığın acısını vatandaştan çıkarıyor. Umarım Temmuz enflasyonu gelecek döneme ilişkin beklentileri çok fazla değiştirmez. Dediğim gibi hem asgari ücret artmadı, hani onun enflasyona etkisi dendi. Hem bunu baz alan şirketlerin üçte biri de özel sektörde zam yapmadı. Enflasyonda her yükseliş, başta da söylediğim gibi kurda da artış baskısı yaratıyor devam ettiğimizde. Çünkü gerçekten de Mustafa Gültepe'nin, yani tim başkanının da dediği gibi şu an maalesef en ucuz şey döviz, Dolar. Ama kur artışa geçerse o da enflasyon yaratır mı? İşte bu da ayrı çözülemeyen sarmal meselesi. O zincir kırılamadı bir türlü. Geçelim altına. Altın fiyatları bu haftaya damgasını vurdu mu? Vurdu. Fed Başkanı Powell çarşamba günü Eylül için faiz indirim sinyali verince altın fiyatı yükselişe geçti. Jeopolitik kriz ve Amerika'da kötü gelen veriler de buna eklenince ons altın 2480 dolara yaklaştı. Yani adım adım rekora yürüdü. Ama hafta kapanışını 2443 dolardan yaptı. Yine de haftalık bazda %2,2'lik değer kazancı var mı? Var. Gram altınsa %3'e yakın değerlendi. Çünkü dolar kuru da yükseldi. Gram altın 2600 lira sınırında. Ons altına bu yıl çok fazla yatırım girişi oldu. Merkez bankaları ve fonlar çok ilgi gösterdi ve dolayısıyla her yükselişi bir satış fırsatı olarak görüyor fonlar. 2480 dolardan 2440 dolara düşmesinin nedeni de bu diyebiliriz. Yani kar satışları yaşanıyor. Hem jeopolitik riskler had safhada hem de Fed'in faiz indirimi gümbür gümbür geliyor. Bu görüntüde altının düşmesi ancak böyle mümkün olabilir. Allegiance Gold baş operasyon görevlisi de diyor ki bir miktar kar satışı öngörüyoruz. Ancak düşüş riskinden çok daha fazla yükseliş potansiyeli var. Yükseliş potansiyeli var diyor. Potansiyel var. Altın için bu hafta iki önemli rapor geldi aslında. Biri Morgan Stanley'den, diğeri JP Morgan'dan. Morgan Stanley stratejistlerine göre altın 4. çeyrekte yılın sonunda 2600 dolara yükselecek. JP Morgan ise yıl sonuna kadar 2500 dolar öngörüyor. Zaten buralara çok yakın değil miyiz Melda Hanım? Bana kalırsa altın alımı için biraz kar satışlarını beklemek faydalı olabilir. Ama yıl sonuna doğru değer kazancı olacak mıdır? Birleşilen kanaat bu olacaktır. Şu tabloda kalıcı bir düşüş mümkün değil. Bunu not ettik. Hem Amerika'da resesyon ihtimali var hem Orta Doğu yine yeniden kaynıyor. Sonra gerçi her türlü ne diyelim aksiyonun ardından, savaş haberinin ardından buna da alışıyoruz değil mi? Yenileri ekleniyor. İşte bütün işte Rusya, Ukrayna dedik, İsrail, Gazze dedik. Şimdi tekrar tabii ki hareketleniyor. Haber akışını takibe devam demeyi de sürdürüyorum. Bu arada hem de küresel talep çok yüksek altına. Ama tabii ki geldiği seviyeleri de göz önünde bulundurmak gerekiyor. Geldi mi? Geldi o seviyelere. Gelecek hafta ilk gün enflasyon verisi belli olacak demiştim. 5'i hemen pazartesi. TÜİK'in enflasyonu bu tabii ki. Sizin hissettiğiniz başka. Bunu siz biliyorsunuz. Bir diğer önemli gün de Perşembe. Perşembe enflasyon raporu açıklanacak. Yılın ikinci enflasyon raporunda Merkez Bankası Başkanı Fatih Karahan da bir sunum yapacak. Bizler de notları alacağız. Özellikle hizmet enflasyonu konusunda vereceği mesajların dikkatle takip edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Piyasada birçok dengeyi zira değiştirebilir. Yıl sonu enflasyon tahmininde de bir revizyon Olur mu olmaz mı, bir revizyona gidilip gidilmeyeceği'se doğrusu merak konusu. Şu an %38 seviyesinde. Yani merkez diyor ki yıl sonu enflasyon %38 olur. TÜİK'e göre tabii. Hafta içi Hakan Kara Hoca, yine ondan örnek vereceğim. Ne dedi? Elektrik ve doğalgaz zamları yapıldığı için enflasyonun yıl sonunda %38'e düşme olasılığı sıfırlandı dedi. Sıfır. Enflasyon hedefi şimdi bu sıfırlanmayla yükseltilirse ne olur peki? Melda Hanım, faiz artırımlarının kapısı yeniden gıcır gıcır gacır gucur aralanır. Bunca faiz ne zaman iner tartışması sürerken. Bu arada faiz konusunda da Türkiye ikiye ayrılmış durumda. Hani bir tabir var ya, karpuz gibi diye, karpuz gibi, ama artık karpuz dilim dilim alınıyor. O ikiye ayrıldığını pek az evde görülebiliyor. Pek az ev o ikiye ayrılış sesini de duyabiliyor. Mahfi Eğilmez Hoca da buna dikkat çekiyor. Karpuza değil tabii ki, ikiye ayrılışa faiz indirimi konusunda. Faizlerin düşürülmesini isteyenler ve olduğu yerde kalmasını savunanlar. Bloğundaki yazısında Mahfi Eğilmez yüksek faiz oranlarının carry trade'i teşvik ettiğini, bu durumda Türkiye ekonomisi için büyük riskler taşıdığını vurguluyor. Mahfi Hoca faizlerin yavaş yavaş indirilmesi gerektiğini ama ani değişimlerin de ekonomiyi olumsuz etkileyebileceğini yazıyor. Para politikası esnek olmalı diyerek de şu genel kaideyi hatırlatıyor. Enflasyon yükseliyorsa faiz yükseltilmeli, düşüyorsa düşürülmelidir. Ne dersiniz? Hissedilen enflasyon ve beklentiniz sizin ne yönde? Lütfen yazın, yorumlara yazın. Tabii abone olmayı da unutmazsanız o da ayrı şahane olur. Onun için de şimdiden teşekkürler diyeyim. Haftanın ajandasıyla devam edelim. Yurt dışında Almanya'da fabrika siparişleri ve enflasyon, Euro bölgesinde üretici fiyat endeksi ve perakende satışlar, Amerika'da ise dış ticaret dengesi verileri izlenecek. Yani dışarıda çok yoğun bir gündem olmayacak aslında. Son olarak Bitcoin'e değinelim bu videoda. Trump 28 Temmuz'da Bitcoin konferansında konuştu. Yine bir konuştu, pir konuştu. Amerika'yı gezegenin kripto başkenti, dünyanın da Bitcoin süper gücü olmayı, yapmayı planladığını söyledi. Değil mi? Normalde artış beklenir ama tam tersi oldu. Videoda söylemiştim. Bitcoin o tarihten sonra %10 düştü. 61 bin dolara kadar indi. Trump iyi gelmedi. Trump şimdi de yeni bir planı olduğunu duyurdu. 35 trilyon dolarlık ulusal borcu kripto parayla ödeyebiliriz. Bir miktar Bitcoin verip borcu sileceğiz diyor.
Biden'ın yani şimdiki rakibi Harris'in kripto paraları engellemeye çalıştığını iddia ediyor. Ve kendisini de Bitcoin'in önünü açacağını vaat ediyor mu? Vaat ediyor. Bitcoin fiyatı için her ne kadar olumlu bir haber gibi gözükse de ilk bakışta çok fazla tesiri de olmuyor. Neden? Çünkü Amerika'da başkan olmak her şeyi yapabilme gücünü o insana vermiyor. Bu anlama gelmiyor. Çünkü kurumlar güçlü bir şekilde yönetiliyor ve kurumsal. Ve başkan da çok uçuk fikirlerin arkasından gidemeyebiliyor. O yüzden ne kadar popülist açıklamalar, vaatler verilse de bu bir yerde kalıyor. O yüzden Trump'ın konuşmaları piyasada çok da büyük bir etki yapmıyor. Bu arada borsanın da aslında takip ettiği bir başlık: vergi ve denetim. Hazine ve Maliye Bakanlığı'ndan Bakan Şimşek'ten yeni bir açıklama var. Yeni sektör ve firmalar sırada dedi. Kayıt dışı hasılatı belirlenen firmaya da ceza kesildiği bilgisi geldi. Bu kapsamda kayıt dışı hasılatı belirlenen bir firmaya 6 milyar lira rekor ceza uygulandı açıklaması yapıldı bakanlıktan. Hangi firmalara denetim yapılıyor? Hangi firmalara vergi cezası kesiliyor? Hangi firmalar hiç vergi ödemiyor? İşte borsacıların radarında da bu konu başlığı var. Vergi ve denetim ve cezalar. Borsa yeni haftada da bu haber akışını takip edecektir. Evet, farkındayım. Şu ana dek size aktardığım haberler, raporlar, tespitler benim de içimi daralttı, <laughs> kararttı. Etkisinin kısa süreceğini düşünsem de yine de iyi bir haberle sözü tamamlamak istiyorum. Benzine 1 lira 73 kuruş indirim bekleniyor. Akaryakıttaki indirim 6 Ağustos tarihinde geçerli olacak. 5 Ağustos'ta yani pazartesi gece döndüğünde. Ne diyelim? Öncesinde <laughs> yani fullemeyin depoyu. Ne diyelim? Hep iyi haberlere. Sağlıkla, kolaylıkla, bol kazançlara. Tabii sevdiklerimizle. Abone olmayı unutmamıştınız değil mi? Unutmazsanız sevinirim. İyi haberlere.